Yaklaşık on yıldır e, bel fıtığı hastasıyım. Ayrıca ankilozan spondilitim de var. E, ara ara fizik tedavi ya da ilaç şeklinde tedaviler alıyorum. Fakat gebeliğimden dolayı e, ağrılarım oluştuğu zaman herhangi bir ilaç ya da tedavi alamadım. E, ikinci gebeliğimde de e, bel ağrılarım, ayak uyuşmalarım oluştu. E, spor hekimliğine giderek bu ağrılardan kurtulabileceğimi bilmiyordum bir sağlıkçı olmama rağmen. Tesadüfen öğrendim. E, Şeyhmus Bey ile görüştük. Kendisi bana manuel terapi uyguladı. Ağrı bandı uyguladı. Çok ağrı bandını e, kullanmadım. Bir üç dört gün takılı kaldı ama e, manuel terapinin de açıkçası etkisini görmek adına tekrarlamadım bantları. Fakat ağrılarım, uyuşmalarım yüzde seksene yakın azaldı. Ki bu arada ben kilo almaya devam ettim. Gebeliğim hala devam ediyor. Buna rağmen e, ağrılarımda e, ciddi ölçüde bir azalma ol-, oldu. Uyuşmalarım azaldı. E, o yüzden Şeyhmus Bey'e teşekkür ediyorum.